Sevgili Oğlaklar, 28 Nisan 5 Mayıs haftası haftalık burç yorumlarıma hoş geldiniz. Sevgili Oğlaklar, haftaya ay sizin burcundayken giriş yapıyoruz. Siz ve sizin karşınızdakiler, eş partner, ortaklık durumlar, ticari konularla ilgili konularınız, danışmanlık aldığınız yerler, yurt dışı temaları, ikili ilişkiler, her türlü ikili ilişkilerle ilgili iş ve mesleki alanlarınızla ilgili, ticari konularla ilgili koşuşturmalı yoğun bir haftayla başlangıç yapıyoruz. 29 Nisan'da Venüs Boğa burcuna 5. evinize geçiyor. Para ve finansal konular ön planda olacağı bir süreç. Yetenekleriniz, hobileriniz, yeteneklerinizden elde ettiğiniz kazançlarda bir artım. Maddi manevi özdeğerlerinizin artacağı, aynı zamanda çocuklarla ilgili konularınız, yatırım araçları ve bunun yanında yeme içme sektörüyle ilgilenen, toprak ve üretimle ilgilenen, inşaat sektörüyle ilgilenen arkadaşlarımıza burada bazı fırsatlar da gündemde. Aynı zamanda ilişkilerinizde, aşk flört konularınızda bazı gelişmeler, yeni tanışmalar, kadersel tanışmalar da gündeminizde olacak. Daha çok para ve finansal konular, iş ve mesleki alanınızdaki değişimler, yatırımlar, yatırımlarla ilgili uzun vadeli konulara doğru bazı beklediğiniz fırsatlar ve haberlerin gelmesi gündemde. Aynı gün içerisinde Mars ve Neptün'ün kavuşumu var 29 Nisan'da, 2 yıllık bir döngü. En son 2 yıl önce bu kavuşum gerçekleşti ve sizler bu kavuşumu 3. evinizde. Kardeşler, kuzenler, yakın çevreniz, imzalar, anlaşmalar, seyahatler, araç konularınız, eğitimler gündeminizde olduğu bir hafta. Ama bu Neptün kavuşumu, Mars'la Neptün kavuşumu mücadele ettiğiniz alanlarda aldanma, kanma, bunun yanında kurban pozisyonuna düşmek, kim için, ne için ben kendimi feda ettim. Burada yanılgılara açık olduğumuz bir süreç. Özellikle imzalar ve anlaşmalar, sözleşmelerde çok dikkatli olacağız. Alım satım konularında dikkatli olacağız. Araç konularında dikkatli olacağız. Kazalar, Mars ateşi temsil eder. Bunun yanında kazalara karşı araç konularında aracımızın muayenesine dikkat edelim. Araç üzerindeyken dikkatli olalım. Agresyondan uzak duralım. Aynı zamanda da Neptün sis perdesidir. Yanılgılara gidebiliriz. Duyduğumuz ortada toplum içerisinde Duyduğumuz her şeye de atılmamamız gereken bir dönem. Hiç yapmadığımız konulara aldanabiliriz. Normalinde yapmayacağımız, düşünmeden hareket etmediğimiz konularda birdenbire hızlı kararlar alıp da yanılgılara gidebiliriz. Bunun bedelleri de ağır olur. Eğitimler, öğretimler, seyahatler, anlaşmalar, imzalar ve yakın çevrenizle ilgili bazı gizli konuları da öğrenebilirsiniz. O yüzden bir takım kanmalara, kandırılmalara çok açık olduğumuz bir süreç. Onun için dikkatli olacağız. Yanılgılara açık olduğumuz bir süreç. Gerekiyorsa şu dönem geleceğe yönelik imzalar ve anlaşmalarda temkinli olalım. İnternet üzeri alışverişlerde çok dikkatli olalım. Dediğim gibi kazalara dikkat edeceğiz. Aynı zamanda sıvılarla ilgili konular, sudan gelen zehirlenmeler, ateşli rahatsızlıklar, eklemler, kemikler, boyun kasları, boyun fıtığıyla ilgili problemler de gündeme gelebilir. Bunun yanında Venüs'le Plüton'da kavuşum içerisinde olacak. Bu kavuşumun ardından 30 Nisan'da ardından sonra Mars Koç burcuna 4. evinize geçiyor. Harekete geçme, eyleme geçme, birdenbire hemen oluversin isteyeceğiz. Ev alma, ev satma, aileyle ilgili konular, yakın çevrenizde halletmeniz gereken, köklerinizle halletmeniz gereken konu, taşınmalar, düzen değiştirme, evin içi, evin düzeni, aileyle ilgili alınacak kararlar, alım satım, arsa konuları, emlak konuları, bununla ilgili bazı gelişmeler ve mücadele ettiğiniz alanlarda hızlı gelişmeler gündeminizde olacak. Biraz daha atılgan, cesaretli, gözü pek olacağımız süreçlerden geçerken Mars'ın yan etkileri de şudur: agresyona çok açık oluruz. Fevriliğimiz söz konusu olabilir. Dönem dönem öfke patlayışları gündeme gelebilir. Ev ve aile içerisinde eş ve partnerle ilgili de krizleri de gündeme getirebilir. Onun için enerjileri düzgün kullanmak, agresyondan uzak durmak, bize iyi gelen insanlarla birlikte olmak, şu dönem atılacak imzalar ve para konularına da dikkatli olup yakın çevremizle olan diyalogları ve her türlü ikili ilişkilerinizde temkinli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Kimilerinizin bir dava sonucu gündeme gelebilir. Kimilerinizin de hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Aldandığınız alanlar gündeme gelebilir. İkili ilişkilerde kopuşlar da gündeme gelebilir. Çünkü 1 Mayıs'ta Venüs-Plüton dik açısı var. Özellikle Perşembe günü bu dik açıya dikkat edeceğiz.
Kayıplar da gündeminizde olabilir. Çünkü Neptün gündemde hareketli bir şekilde Mars'la burada bir anda kararlar, hızlı kararlar, fevri davranışlar bizi hatalara götürebilir. Kazançlarınızla ilgili Plüton yaşamınızda, iş ve meslek alanınızda bir şeyleri değiştirmeye doğru götürüyor. Parayı kullanabilme, bunun yanında çocuklarla ilgili konular, çocuklarla ilgili diyaloglarınızda sıkıntı olabilir. Özellikle kız çocuklarına dikkat edelim. Kadınlarla ilgili problemler gündeme gelebilir. Annenizle ilgili konular gündeminize gelebilir. Aynı zamanda Mars'ın da Plüton'la kavuşumu 4 ve 2 aksınızda olacak. Maddi manevi öz değerlerinizin arttığı bir dönem. Miras konuları gündeme gelebilir. Yakın çevrenizle uzun zamandır hallolmamış miras konularınız veya eşin miras konusu veya eşin iş konusu gündeminizde olabilir. Burada ortaklıktan elde edilen gelirlerle ilgili bir takım konularınızda nerede ne aksaklık var? 4 Ocak itibariyle bugüne kadar gelen süreçte hızlı gelişen olaylarda nerede ne hata ettik, neyi göremedik, eksik ne, neyi tamamlamamız gerekiyor, neyi düzenlememiz gerekiyor, işle ilgili değişim mi yapmak gerekiyor, günümüzün ortamına göre kazançlarımızla ilgili bir şeyleri değiştirmemiz mi gerekiyor, engel oluşturan konular neler, niye önümüzü göremiyoruz veya aynı yerde adım atıyoruz, aynı eksende dönüyoruz. Bunun nedenleri ve göremediklerimizi araştırmaya, incelemeye doğru giderken iletişim konularımızda eş partner, evliliklerle ilgili çatırdamalar olabilir, kıskançlıklar, baskılar, ilişkilerinizi kurallaştırmaya gidebilirsiniz. Kavgalar, patlayışlar, öfkeler yanlış yerlere götürebilir. Bir anda hayat felç olabilir. Onun için ne yapıyoruz? Her türlü tabii ki iyicil ve kötücül enerjileri söyleyeceğim ki zaten işim bu, sizleri uyarmak. Ne yapacağız? Öfkeden uzak durup temkinli, hızlı fevri davranmayalım. Hemen bir şeyler olsun, aceleci, tez canlı davranırsak yolunda gidecek olan konuları da tepesi taklak getiririz. Özellikle Mayıs'a zaten Venüs Plüton dik açısıyla giriyoruz. Paralar, para ve finansal konular, her türlü ikili ilişkilerle sorgulanmaların söz konusu.
Hayal ettiğiniz gibi olmayabilir. Beklentileri yüksek tutmamakta fayda var. Hayal kırıklığına uğramamak adına her denilenin ardına da gitmemek üzere işinizde, yaşamınızda, evinizde, yuvanızda, ailenizle, yakın çevrenizle olan problemleri karşı tarafları da anlayarak daha bir temkinli bir şekilde, daha naif bir şekilde hallederek çözüm yoluna gitmek hayrınıza olacak. Güzel destekleyici etkiler var. Hiç partneri olmayan, hayatında bir partneri olmayan arkadaşlarımızla kadersel bir tanışma yaşayabilirsiniz. Yeni çevreler, yeni muhit, ortam değişimi, taşınma, ev alma, ev satma, hak edişler, bunlarla ilgili konularınız, beklediğiniz haberler, borçlar haznesi, borç kapatma, ödeme, kazançları arttırma ile ilgili sürpriz gelişmeler ve para girişleriniz de gündeminizde olacak. Umarım hepimiz için en doğrusu, en hayırlısı olur. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.